Orge'ye baktığımızda da bu hisse senedinde de şöyle söyleyeyim. Bilanço performansı açısından biraz daha aslında beğendiğim şirketlerden bir tanesi ama 3 aylık biraz zayıf geldi diyebiliriz. Bu hisse senedinde uzun zamandır aslında çok fazla bir hareketlilik yok. Yani geçen yılın neredeyse Eylül ayından beri aslında hisse senedi aynı fiyat seviyesinde duruyor. Bu şu demek, dolar bazındaki bunun grafiği aşağı doğru demektir. Onu da hemen bir teyit edelim. Evet. Bu hisse senedinde baktığınızda en son 2 nokta, yani geçen yıl 2.54 dolar seviyelerini görmüş
Evet.
ve 2 dolarlarda taban yapmış. Şimdi 2.20 dolar seviyesinde.
Evet.
Bu hisse senedinde öncelikli olarak şu kırmızı ortalama muazzam çalışıyor arkadaşlar. Yani buranın altına inmemiş olması aslında bundan sonra da bu kırmızı çizdiğimiz ortalamanın altına inmeyeceği anlamına gelir. Yani buranın altı çok zor arkadaşlar. Zaten altına geliyorsa bu kırmızı ortalamanın 62,5'a denk geliyor bu fiyat. Zaten yapılacak bir şey yok. Kaç demektir bu? Ama hep buraya test ettikten sonra trend yukarı dönüyor bu hisse senedinde. Hatta geçtiğimiz günlerde de 60 günlük ortalama da yukarı kırılmış. Yani trend aslında burada yukarı doğru dönmeye başlamış. Onu görüyoruz. Ve burada bir trend çalışması yapacağım. Burada da alçalan trend, bakın arkadaşlar, kırılmak üzere. Neredeyse kırılıyor. Bugün yarın her an şu çizdiğim kırmızı çizgiyle çizdiğim trend yukarı aslında kırılmış da olabilir. Yani hacimde de bir artış var. O yüzden dikkat edeceğiz. Yani 73, 73,5 falan çalışmaya başladığı zaman bu hisse senedinde 80'lere doğru bir fiyat hareketi başlayabilir. Mesela burada bir çalışma daha yapalım. Yani çemberi daraltmamız lazım arkadaşlar. Yani nedir? Hata yapma şansımız yok. O yüzden doğru trendleri çizmiş olmamız gerekiyor. Bakın, muazzam bir trend çizgisi bu.
Hatta şöyle yapacağım. Daha net görmeniz açısından. Ve buna bir de paralel. Arkadaşlar şimdi burada ne demek istediğimi bilmiyorum, anladınız mı? Uğraşsanız bu kadar denk getiremezsiniz. Yani şu trend çizgilerini alt noktalarını tamam uğraşabilirsiniz ama üst noktalarını uğraşsanız bu kadar denk getiremezsiniz. Yani biz aslında bu hissede şifreyi çözdük demektir. Nasıl fiyat hareket edecek? Şimdi bir hareket daha yapacağız. Atraksiyon. Bu hissede şöyle bir regresyon kanalı var arkadaşlar. Şu anda alttaki iki kanal arasında hareket ediyor bu hisse senedi. Yani burada bizim beklentimiz üstteki, daha doğrusu ortadaki kanala doğru, yani yüzlü fiyat seviyelerine doğru bu regresyon orta bandına doğru bir fiyatların yakınsamasını bekleriz teorik olarak. Bu tarafa doğru da bir eğilim geliyor. Alçalan trend kırılıyor. Alçalan trend kırıldıktan sonra artık burada önümüzdeki aylarda 100 fiyat seviyesine doğru bir hareket. Sonra işte yukarı doğru orta trendde kırılırsa daha yeni hedefler gelebilir ama şu anda kötü bir hisse değil. Yani bu piyasa koşullarında en azından yukarı yönlü bir yükselme potansiyeli taşıyan hisselerden bir tanesi.